Arkadaşlar diğer tarlaya geldim. Zirai ilaçsız, kimyasal gübresiz, tere, turp, roka, ıspanak, kömeç. Bunları da göstereyim dedim arkadaşlar. Maydanozu biçtim diğer tarlada. Osmaniye Düziçi, Çukurova'nın en doğusu. Düldül Dağı'nın eteklerinde üretiyor arkadaşlar. Zirai ilaçsız, kimyasal gübresiz, doğal üretim. Su da yok su. Yağmur suyuna yetişiyor maşallah. Tere, kömeç, turp, ıspanak, roka. Bunlarda ilaç da yok, gübre de yok. Zirai ilaçsız, kimyasal gübresiz, doğal üretim. Osmaniye Düziçi. Çukurova'nın en doğusu. Ispanakları falan göstereyim arkadaşlar. Şu tırtırlı böğürtmek çıkarttı. Diğer tereler iyi. Rokamız güzel. Buraları demet yaptım, sattım. Şuralar kaldı, şu bölgeler roka. Zirai ilaç yok. Kimyasal gübre yok. Tamamen doğal üretim. Osmaniye Düziçi. Çukurova'nın en doğusu arkadaşlar burası. Roka roka. İlaç da yok, gübre de yok. Su da yok, su. Yağmur suyuna yetişiyor maşallah. Susadıkça yağmur yağıyor. Rokada, terede ilaç da yok, gübre de yok. Su da yok, su yağmur suyuna yetişiyor maşallah. Onun hiç izleyici yok. Allah Allah. Şeyleri de göstereyim arkadaşlar. Ispanakları da.
Ispanak ıspanak. Zira ilaç yok, kimyasal gübre yok, su da yok. Yağmur suyuna yetişiyor maşallah. Susadıkça yağmur yağıyor maşallah arkadaşlar. Bakın ıspanağa. Niye izlemiyor kimse bunu? Çocuklara özel yaptık ondan mı oldu acaba ya? Ispanakta ilaç da yok, gübre de yok. Su da yok, su yağmur suyuna yetişiyor. Tere, roka, turp da var arkadaşlar, turp. Bura mısır ekmiştim arkadaşlar. Maşallah her yer mısır, ıspanak yerine mısır bitmiş. İlaç da yok, gübre de yok. Osmaniye Düziçi, Çukurova'nın en doğusu. Ispanakta, terede, turpta, rokada ilaç da yok, gübre de yok. Turpumuz arkadaşlar. Zira ilaçsız, kimyasal gübresiz. Tamamen doğal üretim. Kadirli değil, düz içi. İlaç da yok, gübre de yok. Su da yok, su yağmur suyuna yetişiyor maşallah. Susadıkça yağmur yağıyor. Ama bunu niye izleyen yok? Yanlış mı yaptım ben acaba bunu ya? Çocuklara özel yaptım. Allah Allah. Turp turp. Zira ilaç yok. Kimyasal gübre yok. Su da yok. Su yağmur suyuna yetişiyor maşallah. Arkadaşlar yarın tere, roka, turp, kömeç, ıspanak, maydanoz almak istiyorsanız gelin alın Kervan Fırını önünde, Karkın Caddesi'nde. Düz içinde. Başka yerde yok arkadaşlar. Su yok, ilaç yok, gübre yok. Tamamen doğal üretim. Allah Allah, izleyen yok ya. Osmaniye Düziçi arkadaşlar burası. Çukurova'nın en doğusu. İlaç da yok, gübre de yok. Yarın Karkın Caddesi'nde Kervan Fırını önünde arkadaşlar. Başka yerde bulamazsınız. Gelin alın. Tere, roka, turp, ıspanak, maydanoz. Neyse kapatayım, hiç izleyen yok. Boşa konuşuyor ya.